Oh, yeah.
Bugün arkadaşlar bunu oynuyoruz işte. Evet. Video. Burada kaldı. Böyle bir şeyler diyor. Aa. Bu sana posta gelmiş lan, bu sana. Al bunu aç, ne yaparsan yap.
Yeah. <laughs>
Evet, bunu ne yaparsan yap ya. İçine kesinlikle bomba koymadık. Biz neden bomba koyalım? Hapishaneden kaçmaya çalışma. <laughs> Bir şey yapacağız. Dosyadan dosya. Ne yapacak bu? Pencereyi kıralım. Atlayacağım oradan. <laughs> Yeniden dene. Fail oldu. Şimdi bundan şey yapalım. O şeyi kırmaya çalışalım. Hapishane kapısını kırmaya çalışalım. Oyunu bu arada Türkçe'ye ayarladım. Evet. Aha kırdık. Yeah, yippee. Oo. Aa, öldük. Başarısız. Lan. Lan. Ne bir şeyler gelip duruyor telefonuma ya. Yeniden dene. Burada. Ne yapacağım ben buradan? Buraya git tekrar gösterip başlamak için geliyorum. Nereye geçeceği? Bunu içeceğiz. Bu ne abi? Nereye geçeceği? Ne oluyor? Bana bir şeyler oldu. O yer çekimeye başladı. Aa, uçacak herhalde. Uçarsa. Oo. Güce bak. Kurtulduk, okey. Oo, şuna bak. Oo. Çok güzel dünya olur lan bu. Bitsin artık. Çıktık. Dışarı çıktı. Oğlum bu ne ya? Reklam yaptırmayın bize ya. Işınlayıcıyı deneyelim. Bu Among Us'ta da vardı. Işınlan. Evet, dışarı. Evet. Bizi mi vurdular? Anlamadım. Roket atar. Evet, roket atar çık hadi. Ve buf.
Aa. Dur, orada bir şey yazıyordu. Okuyamadım. Okumamız lazım onları ya. Onları unuttuk neyse. Bundan sonra. Ah dostum, nişan almanın yolu. Böyle diyormuş. O. Gördükleri. Cep telefonu. Arayalım bakalım direkt.
Witness, please continue your testimony.
Aa şey. Mahkemedeyiz.
I was riding alongside my partner, the armored man.
Uy.
Suddenly, spotted a bag on the side of the road. Got out and eventually decided to throw the bag in with the other. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank.
Geçemiyoruz.
Is that correct? You need to know Phillips.
Bir şey yok, bir şey yok. Evet dostum öyle hani.
Really that obvious? I have proof.
Dostum öyle ya.
The defendant did hide himself in that bag.
Öyle dostsuz. <laughs>
Well then, what are you waiting for? Present this evidence already.
Kanıtımız yok. Kanıt.
Take that!
Sunduk.
Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in the bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag? What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What? What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag, he was unconscious. See, I'm sure he was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the other. But why would he do that? Why, to dispose of the body, of course.
Bu ne lan?
Millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found.
Buraya geçemiyorum.
But unfortunately for the witness,
Evet gençler, kayıt altına alamadım. Maalesef böyle bir şey olamaz. Matkapı deniyor. Gençler başaramadık. Evet. Gitti aldı. Oo. Şöyle. Bu ne?
Sadece mavi kaydırıcı sağa hareket ettirin ve istediğiniz kadar opak olacaksınız. Öyle bir şeyler diyor. Ettirdi. Ana. Gidiyor lan, hayalete dönüştü bildiğin, her yerin içinden geçiyor. Başarısız. Öldük. Yeniden deme. Levi. <laughs> Fail, fail, fail. Fail olduk herhalde. Hayır, koşuyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Lan. Seçemedik. Seçemedik. Yeniden dene. Şöyle gidelim. Tövbe tövbe. Yeniden dene. Şöyle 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 şöyle. Şuraya basacağım, şuraya basacağım. Wing. Geldiler, geldiler. Aa, geldiler. Wey. Tövbe tövbe. Ne oldu lan? Kafam gitti. Kafam, kafam. Kafa topu. Bunu da oynayabiliriz arkadaşlar. Hemen şuraya. Bu arada hızlı olmuyor. Bu şey. Bu ne şimdi? Abi ne yapacağız o zaman? Neden şey yapıyorsun sen ya? Neden böylesin? Abi son yok. Lan bu ne? Toprakta gülüyor. Kavga refansı. Abi. Hadi canım ya. Aa, bitmez ki. Nasıl yapacağız? İkisine de mi tıklayacağız? İkisine de mi tıklayacağız? Bir dakika, bir dakika. İkisine de tıklayacağım. İkisine de tıkladım. Düştü. Abi bu ne ya? Bir türlü bitiremedik. Başlamak için dönüyoruz. Burada zaten matkabı seçtik. Okey. Levi.
Aa, bir dakika. Anladım ne yapacağımızı. Orada arkadaşlar hiçbir şey basmayacağız. Kesin. Evet. Başlamak için dön demiyorduk ya. Yanlış oldu. Evet, şimdi onu çıkartıyoruz. Evet, burası basit. Evet, burayı çıkardık, şimdi aşağı indik. Bakın. Buradan ne veriyoruz? Abi biz de oraya nasıl sığıyoruz lan? Merak ettim. Küçücük değil ki. Kaç kaç. Böyle. Burada da hiçbir şey yok. İşte bakalım olacak. Yok oluyor. Oha, harekete bak. Ne kadar güzel lan. Çok iyi bu. Hazırlamak. Hazırlanma. Hazırlanma. Oha, şuna bak lan. Adamlar titredi. Ne diyorsun? Güzel de. Ses veriyor buna bak. Oha güzel. Koy oğlum böyle.